Kabul edilmeyen giderleri atabilmesi içinde yasal takibi yapmak zorunluluğu vardı. Neticede bu görüşmelerden sonuç alınamayınca yasal takibe mecbur kaldı şirket. Bunlar bir tarafa. Tabii geçtiğimiz sene içinde, sene sonuna doğru kulüple bir mütabakata vardık. Bir sulh anlaşması imzaladık. Sulh anlaşması demek belki yanlış, tam bir mütabakat anlaşması imzalandı. Buna göre kulüp bize şöyle bir teklif getirdi. Bizde yazılı metni mevcut. Hem bize hem de Bankalar Birliği'ne kulüp şöyle bir teklif yaptı. Çünkü Bankalar Birliği de soruyor. Diyor ki evet, bu borçların tasfiyesini nasıl yapacaksın diye kendilerine sordu herhalde ki. Onlar da Bankalar Birliği'ne bu borcun tasfiyesi için şu kadar adet hisse senedinin satışı suretiyle elde edilecek nakit Özbek Turizm'e verilecek. Bu yaklaşık o gün itibariyle 5 milyon dolar tutuyordu. Geriye kalan aşağı yukarı 14-15 milyon euro da 2022'nin sonuna kadar vadelendirilmesi şeklinde bir mektup verdiler Bankalar Birliği'ne. Bize de verdiler. Tabii biz kulübün bugünkü durumunu çok iyi bildiğimizden bu teklifi kabul ettik. Kabul ettik de defalarca yapılan çağrıya rağmen dedim ki bir protokol yapalım. Bu protokol çerçevesinde bu şekil aynen devam etsin. Neticede Bankalar Birliği aracı oldu ve bu protokol yapıldı. Şimdi bu protokol yapılırken burada hassas nokta şu. Hem defalarca Sayın Başkan da Sayın Kaan Kançal da buradan ifade ediyor. İşte şu 3.1'lik hisseyi Dursun Özbek sattı. Ya arkadaşlar, hisseler Galatasaray Spor Kulübü'nün malı. Ben bu hisseleri veyahut da Özbek Turizm bu hisseleri nasıl satar? Senin rızan olmadan, senin şeyin olmadan. Bu bir. İkincisi, bu münakaşalar devam ederken Ziraat Bankası'nda bir toplantı yapıldı. Sayın Yusuf Günay vardı orada. Ben vardım. Bir de Musa Bey, Ziraat Bankası Genel Müdür Yardımcısı olduğunu tahmin ediyorum. Şeyi hazırlayan, yani bu yapılandırmaya hazırlayan arkadaş. O gün itibariyle dendi ki Şöyle bir tartışma gündeme geldi. Kulübün parası var. Dolayısıyla Özbek Turizm'e olan bu borç bu nakit vasıtasıyla ödenebilir. Ben de bunu istedim. Ama Sayın Günay dedi ki ya başkan, paranın yeri hazır. Futbolcular işte herkes bu parayı bekliyor. Dolayısıyla biz vermiş olduğumuz teklifteki gibi hisse satışından kaynaklanan parayı sana verelim. Gerisini de bize vade yap. Yani Özbek Turizm elbette ki her zaman bir Galatasaraylı olarak, özellikle ben Galatasaray'da başkanlık yapmış birisi, kasadan ödenmesini tercih ederdik. O zaman sayın yönetime yaptığımız toplantılarda tamam siz satın hisseleri, benim paramı verin. Madem öyle öneriyorsunuz, böyle teklif ediyorsunuz. Dediler ki biz satmayız. Peki nedir? Nasıl bir şey olacak? Biz sana vekalet verelim, sen sat. Yani bana vekalet verildiği zaman, vekil olarak ben sattığım zaman yönetim satmış olmuyor. Şimdi bugün anlıyorum yani o günü niye tercih ettiklerini, niye böyle bir şey söylediklerini. Demek ki bugün çok rahatlıkla çıkıp işte Dursun Özbek hisseleri sattı sloganını söyleyebilmek için demek ki bu teklifi onun için yapmışlar. Bunu söyleyebilmek için bunu söylemenin yanlış olduğunu düşünüyorum. Bunu söyleyenleri de kınıyorum. Çünkü Galatasaray Spor Kulübü KAP'a yaptığı açıklamalarda da doğrusunu yazmıştır. Galatasaray Spor Kulübü kendi borç yükünü hafifletmek, finansman temin etmek açısından bu hisselerin satışını düzenlemiştir. Hiçbir kimse, başka hiçbir kimse bu hisseleri satamaz. Ama bana verdikleri vekaletin <laughs> bugün ne anlama geldiğini çok iyi anlıyorum. Şunu söylemek için Dursun Özbek hisse sattı. Galatasaray'ın hissesini sattı. Bugün Sayın Başkan paranız vardı. Sayın Yusuf Günay da oradaydı. Onu yani kasadaki, yani bankalardaki mevcut paradan ödemek istemediniz. Yeri var dediniz. Ve bu ancak hisse satarak biz bunu karşılayabiliriz dediniz. Ve hisse satışında da özellikle bana ifade edilen başkanımızın kırmızı çizgisi hisse satışı. Dolayısıyla biz kesinlikle buna gitmek istemeyiz. Peki nasıl yaparız?
Biz sana vekalet verelim, sen sat. Ya arkadaşlar, mutlaka evinizi satmak veya arabanızı satmak üzere birisine vekalet verebilirsiniz. Vekalet verdiğiniz zaman vekalet verdiğiniz kişi mi satmış olur fiili? Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Sayın Özbek'e vermiş olduğu bu kritik bilgiler için teşekkür ediyoruz. Cevap verme hakkını kullanmak isteyen var.